Sevgili gençler, bu videomuzda baş, boyun ve ense kaslarından bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Baş kaslarımızdan başlayalım. Şurada görmüş olduğunuz arkaya doğru uzanan kasımıza musculus occipitofrontalis ismini veriyoruz. Musculus occipitofrontalis'i 3 kısımda inceleyeceğiz. Venter frontalis, venter occipitalis ve galea aponeurotica. Şurada gördüğünüz parçasına venter frontalis diyoruz. Venter frontalis ismini veriyoruz. Evet, devam ettik. Galea aponeurotica, galea aponeurotica. Daha sonra şu arkada görmüş olduğunuz şu kas parçasına ise musculus occipitofrontalis'in venter occipitalis parçası. Venter occipitalis'i, venter occipitalis'i. Venter frontalis, venter frontalis, galea aponeurotica, galea aponeurotica, venter occipitalis, venter occipitalis. Venter occipitalis. Şu gözün etrafında görmüş olduğunuz kasımıza musculus orbicularis oculi adını veriyoruz. Musculus orbicularis oculi adını veriyoruz. Pars orbicularis parçası, pars palpebralis parçası. Pars orbicularis parçası, pars palpebralis parçası. Şu burnun yukarısına doğru giden kasımıza musculus procerus adını veriyoruz. Musculus procerus adını verdik. Burunda şurada gördüğünüz kasımız musculus nasalis, pars transversa parçası, burnun kanalında olan parçası ise pars alaris adını vereceğiz. Şurada gördüğümüz kasımız musculus levator labii superior alaeque nasi parçası. Musculus levator labii superior alaeque nasi. Musculus levator labii superior alaeque nasi. Musculus levator labii superior alaeque nasi. Hemen şurada gördüğünüz kasımız ise musculus levator labii superior. Musculus levator labii superior, musculus levator labii superior alaeque nasi. Hemen şurada görmüş olduğunuz kas musculus zygomaticus minor, musculus zygomaticus minor. Hemen altında görmüş olduğunuz kasımız ise musculus zygomaticus mayor'dur. Musculus zygomaticus minor, musculus zygomaticus mayor'dur. Hemen şurada görmüş olduğunuz kasımız musculus levator anguli oris. Musculus levator anguli oris. Musculus levator anguli oris. Hemen şu yanda gülümseme kası diye adlandırdığımız kasımız musculus risorius. Musculus risorius. Musculus risorius. Hemen şurada ağız etrafında gördüğümüz kasa musculus orbicularis oris adını veriyoruz. Musculus orbicularis oris adını veriyoruz. Hemen şurada aşağı doğru çeken kasımız musculus depressor anguli oris, musculus depressor anguli oris, musculus depressor anguli oris. Şurada görmüş olduğunuz kasımız musculus depressor labii inferior, musculus depressor labii inferior, musculus depressor labii inferior. Şu uçlarda görmüş olduğunuz kasımız ise musculus mentalis, musculus mentalis ismini veriyoruz. Şu içeride gördüğünüz musculus buccinator, musculus buccinator. Şu görmüş olduğunuz kas masseter, masseter kası. Şu görmüş olduğunuz bez glandula parotidea, kanalına ductus parotideus adını veriyoruz. Kulağın etrafında gördüğümüz kaslara şu Arkaya doğru giden kas musculus auricularis posterior, musculus auricularis posterior, musculus auricularis posterior, musculus auricularis anterior, musculus temporopariettalis, musculus temporoparietalis. Burada neyi de göreceğiz? Musculus auricularis superior'u da göreceğiz. Musculus temporoparietalis, musculus temporoparietalis. Diğer tarafı çevirdim. Burası, buradaki kasımız musculus temporalis, musculus temporalis. Buradaki fossaya fossa temporalis. Şu aşağıda gördüğünüz fossaya ise fossa infratemporalis adını veriyoruz. Fossa temporalis, fossa infratemporalis isimlerini veriyoruz. Hemen boyun altındaki kaslarımıza geçelim. Boyunun altındaki kaslarımıza geçelim. Musculus digastricus, musculus digastricus venter anterioru, musculus digastricus venter anterioru, musculus digastricus venter posterioru, musculus digastricus venter posterioru, musculus stylohyoideus, musculus stylohyoideus, musculus stylohyoideus, musculus mylohyoideus, musculus mylohyoideus. Şurada görmüş olduğunuz ise geniohyoideus, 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 mylohyoideus, musculus digastricus venter anterioru, musculus digastricus venter posterioru, musculus stylohyoideus, glandula submandibularis. Şurada görmüş olduğunuz kas sternothyroideus, sternohyoideus, pardon, sternohyoideus. Aşağıda görmüş olduğunuz sternothyroideus, sternothyroideus. Hemen yanında görmüş olduğunuz omohyoideus, venter superioru, omohyoideus, venter inferioru, omohyoideus, venter superioru, omohyoideus, venter inferioru. Sternohyoideus dedik. Sternothyroideus adını verdik. Şurada görmüş olduğunuz kas thyrohyoideus, thyrohyoideus. Şurada görmüş olduğunuz kas thyrohyoideus. Şurada glandula thyroidea, tiroid bezi. Musculus scalenus anterior, musculus scalenus anterior, musculus scalenus medius, musculus scalenus posterior, musculus scalenus posterior, musculus scalenus anterior, musculus scalenus medius, musculus scalenus posterior. Şurada görmüş olduğunuz scapulayı kaldıran musculus levator scapula, musculus levator scapula, musculus levator scapula, musculus splenius capitis, musculus splenius capitis, musculus semispinalis capitis, musculus trapezius, musculus trapezius, musculus splenius capitis, musculus semispinalis capitis, musculus scalenus anterior, musculus scalenus medius, musculus scalenus posterior. Şimdi baştan sona tekrarımızı yapalım sevgili gençler. Baş kaslarımızdan, mimik kaslarımızdan bahsettik. Şurada görmüş olduğunuz musculus occipitofrontalis'in venter frontalis. Musculus occipitofrontalis'in venter frontalis'i. Şurası galea aponeurotica. Galea aponeurotica. Arka kısmında neyi görüyorduk? Venter occipitalis'ini görüyorduk. Venter occipitalis'ini görüyorduk. Venter occipitalis.
Ne dedik? Musculus orbicularis oculi. Pars orbicularis, pars palpebralis kısmı. Musculus procerus, musculus procerus, musculus nasalis, musculus nasalis, musculus levator labii superior alaeque nasi, musculus levator labii superior alaeque nasi, musculus levator labii superior alaeque nasi, musculus levator labii superior, musculus zygomaticus minor, musculus zygomaticus minor, musculus zygomaticus major, musculus levator anguli oris, musculus levator anguli oris, musculus risorius, musculus risorius, musculus orbicularis oris, musculus orbicularis oris, musculus depressor anguli oris, musculus depressor anguli oris, musculus depressor labii inferior, musculus mentalister, musculus mentalister, musculus buccinator, musculus buccinator, musculus masseter, glandula parotidea, ductus parotideus, ductus parotideus, musculus auricularis, musculus auricularis posterior, musculus auricularis anterior, musculus auricularis superior bulunacak. Buraya temporoparietalis adını verdik. Musculus temporoparietalis, musculus temporoparietalis, musculus parietalis, musculus parietalis, fossa temporalis, fossa infratemporalis, musculus digastricus, musculus digastricus venter anterioru, musculus digastricus venter posterioru, musculus digastricus venter posterioru, musculus stylohyoideus, musculus stylohyoideus, glandula submandibulare, musculus mylohyoideus, musculus mylohyoideus, musculus geniohyoideus, musculus geniohyoideus, musculus sternohyoideus, sternothyroideus, sternothyroideus, musculus omohyoideus venter superior, musculus omohyoideus venter inferior, musculus thyrohyoideus, musculus thyrohyoideus, musculus thyroideus, sternocleidomastoideus, musculus sternocleidomastoideus, pars sternalis, pars sternalis, pars clavicularis, pars clavicularis, pars sternalis, sternocleidomastoideus, sternocleidomastoideus, musculus scalenus, musculus scalenus anterior, musculus scalenus medius, musculus scalenus posterior, musculus scalenus anterior, musculus scalenus medius, musculus scalenus posterior, musculus levator scapula, musculus levator scapula, musculus splenius capitis, musculus splenius capitis, musculus semispinalis capitis, musculus semispinalis capitis, musculus trapezius, musculus trapezius kaslarımız. Evet, baş, boyun, ense kaslarımız bu kadardı sevgili gençler.